Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Babam eskiden bize böyle otururken, dinlenirken güzel güzel hikayeler anlatırdı. O hikayelerden birini anlatacak. Baba, hikayemizin ismi ne, anlatacağın hikayenin?
Topuzum Süleyman.
Evet, başlayabiliriz.
Şimdi eskiden bir karı varmış, bir de oğlu varmış.
Bekle.
Bunun e, oğluyla anası geçinirler giderlermiş.
Sen Mahmut'un yanına gönder hele şunu.
Oğlan büyümüş, delikanlı olmuş. Ana demiş, ben demiş bu padişahın temelli bir ekmeğine kömecine yemekten usandım demiş. Ben demiş gurbete çalışmaya gittim demiş. Dört yıl çalışmış, dört kuruş artırmış. Neyse dört yıl doluyor, artık adam savaşı evine geliyor. Gelirken e, adamın biri bakıyor yılanı dövüyor, öldürücü. Arkadaş diyor, kara yılan yani. Bunu niye dövüyorsun sen diyor, öldürüyorsun. E diyor, yoğurtlarımızı diyor suya ıslıyor diyor, geliyor, dolanıyor, kıvırıyor, döküyor diyor onun için diyor. Bunu diyor bana satman mı diyor. Satar. Kaç kuruş diyor? Bir kuruş. Bir kuruşu veriyor adam, adam tabi. E, yılan gidiyor, akıp gidiyor.
Kayışı nereden alıyor? Yılandan almıyor mu? Yılan.
O sonra da.
Ha, tamam.
Neyse <clears throat> şimdi e, biraz daha yürüyor adam, bakıyor adamın e, biri köpeğe diyor. Lan arkadaş niye diyor bu köpeğe diyor. E diyor bu hırsızlık yapıyor, adamları ısırıyor, ne diyor. Şey, bunu diyor bana satman mı diyor. Satarım diyor. Kaç kuruş? Bir kuruş. Bir kuruşu da ona veriyor. Köpek sapışıp gidiyor. Neyse biraz daha geliyor. Bakıyor kedinin biri. Ee, e, kedinin biri, ne adamın biri gene diyor. Lan niye diyor arkadaş bu kediyi diyor. E diyor bu hırsızlık yapıyor diyor. Geliyor eşyalarımızı. Bunu satmam bana diyor. Satarım. Kaç kuruş? Bir kuruş. Al sana diyor bir kuruş, onu da alıyor. Eve geliyor, bes bir kuruş para kalıyor. Bir kuruşuna da biraz bir şeyler alıyor. Yani yiyorlar, içiyorlar, gene bitiyor. Allah Allah. Gene padişahın ekmeğine mum oluyor bunlar. Ee, bu neyse gene kalkıyor gidiyor. Ee, ben diyor gene çalışmaya gideceğim diyor. Biraz
Bir dakika var.
Ben diyor çalışmaya gideceğim ana diyor. Bırak oğlum diyor, ne çalışmasına gideceğim diyor. Yedi sene şey, dört sene çalıştın, dört kuruş arttırdın diyor. O da bitti diyor. Evden çıkıyor gidiyor. <clears throat> Yılana rastlıyor. Nereye gidiyorsun arkadaş diyor. İnan diyor, çalışmaya gidiyor. Diyor gel benim misafirim ol diyor. Şimdi e, kara yılan bunu alıp götürüyor bir mağaraya. Her yılan çıkıyor orada ejderha gibi. Her biri bir yerden küfürlüyor. Yılan diyor ki onlara işaret ediyor. Bu diyor benim misafirim diyor. Sakın ha sakın ha karışma buna. Yılanların hiçbiri karışmıyor adam. Şimdi yılan dile geliyor, diyor ki ey insanoğlu diyor. Dile de diyor dilanı vereyim diyor. Canın sağlığını istiyorum diyor. Yok diyor. Dile de dilanı vereyim diyor. Üç sefer diyor. Şu diyor orada kayış asılıymış bir tane. Bu diyor kayış istiyorum diyor. Kayışı alıyor. Şimdi bunu yolluyor ya. E diyor bu kayış neye yarar diyor, sen biliyor musun diyor insanoğluna yılan. Yok diyor. Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim diyor. Açıl sofram açıl, türlü türlü yemekler saçıl dedim diyor. Yemek dala kalır diyor. Karnın doyduktan sonra da diyor Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim diyor. Dürül sofram dürül diyeceğim diyor. Geri diyor kayış dürülür bir kayış olur diyor. Neyse bir gün beş gün derken bu e, tabii şey gitmiyor şey e, padişahtan ekmek almaya. Yemek bol ya. Neyse bir gün anasına diyor ki git diyor bana diyor padişahın kızını iste diyor. Bırak oğlum diyor bizim hiçbir şeyimiz yok. Nasıl alacak şey diyor. Padişahın kızını diyor. Bir istersin diyor o gün gidiyor istemedim bir ekmek yer. Ee, ekmek veriyor gidiyor. Neyse bu arada da tabii gene bu çarşıya gidiyor. Yani pazara bir yere. Gelirken bakıyor bir adamın biri kabak satıyor. Bu diyor kabağıyla kayışı değişecek mi diyor. Değişecek diyor. Senin kabağın ne işe yarar diyor. Ee, e, tıkıl kabaktan çık kabaktan diyor. Pürt pürt askerim dedin miydi diyor. Asker dala kalır diyor. Neyse danışıyorlar. Senin e, kayışın ne işe yarar? Bismillahirrahmanirrahim dedin mi diyor. Açıl sofram açıl. Türlü türlü yemekler saçıl dedin mi diyor. Yemek dola kalır diyor. Neyse değişiyorlar.
Ee, gidiyor adamın biri değnek satıyor. Değneğinin kabağı değişecek mi? Değişecek. Ben diyor, senin diyor, değneğin ne işe yarar diyor. Topuzum Süleyman diyor, git diyor. E, falan adam benim bir şeyimi aldı, vermiyor. Git vur al gidin, gider, vurar alır gelir diyor. E senin kabak ne yapar diyor. Dıkıl kabaktan çık kabaktan bürt bürt askerim dedin miydi diyor. Asker dola kalır diyor. Onu da değişiyorlar. Şimdi adam kayış alıyor ya, evet gavuru gelirken. Topuzum Süleyman diyor, git diyor falan adam ben diyor kabağımı kayışımı aldı diyor, vur al gel diyor, diye diyor kayış da getiriyor, kabağı da getiriyor. Duvara asıyor.
Yukarıda kare.
E, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Çıkıyorlar tabii ya. Açıl sofram açıl, türlü türlü yemekler saçıl diyor. Yemek bana kalıyor. Yiyorlar. Bismillahirrahmanirrahim diyor, dürül sofram dürül diyor. Dürülüyor, bir kayış oluyor oraya. Ee, bire diyor, oğlum diyor, bu kayış temelli mi böyle diyor. He ana diyor. Tamam diyor. Neyse <clears throat> gene diyor, bana diyor padişahın kızını istersin diyor. Bre oğlum diyor padişahın kızını neyle alacak, bizim bir şeyimiz yok diyor. Düne kadar diyor padişahın bir ekmeğiyle geçiniyordu. Gel istersin diyor. Gel diyor bir ekmek alıyor. Ee, bir ekmek verin diyor padişah. Karı gelip gitsin. Lan gidiyor biraz sonra kız, kızıyor. İstedin bana diyor, yok diyor. Git istersin diyor. Neyse gene gidiyor, gene bir ekmek alıp veriyorlar, gidiyor. Geliyor, ne oldu istedin? Yok diyor. Anasına iki tane vuruyor dehnana, git çabuk istersin diyor. Neyse karı o sızılayarak, korkarak, murkarak gidiyor. Karı diyor, senin bu gelmende bir iş var diyor. Ekmek vermiyor tabii bize. Sen ne varsa başında söyle diyor. İnan diyor, benim oğlan diyor, kulu duruk mu, şaşırık mı diyor. Senin kızı istiyor diyor. Tamam verdim gitti diyor. Ama diyor üç şartım var diyor. İki tane şart var diyor. Konağımın karşısına bir konak yaptırıcı diyor. Bir tabaka yüksek olucu diyor. Ee, bir günde diyor askerimi doyurucu diyor. Bunları yerine getirirse veririm diyor. Tamam diyor. Gel diyor oğlana diyor.
Bismillahirrahmanirrahim diyor. Dıkıl kabaktan, çık kabaktan, püt püt askerim diyor. Asker dala kalıyor. Kimisi şey oluyor, usta oluyor, kimi ameliye, kimi kum, taş derken sabaha kadar padişahın konağının başına karşısına bir konak yaptırıyor, bir tabaka da yüksek konağında. Padişah sabahına kalkıyor, gözlerini öfeliyor. Bakıyor ki konağının karşısında konak var. Ulan diyor, ben diyor yüzümü yıkamadım, gözüm mü kamaşıyor acaba diyor. Gidiyor yüzünü yıkıyor, geliyor bakıyor. Hakikaten de öyle. Karı geliyor bize. Konağı yaptırdık padişahım diyor. Tamam diyor. Bir günde diyor askerin karnını doyursun diyor. Doyuruyorlar.
Nasıl doyuruyorlar orada yapıyor mu?
Nasıl doyuruyor ha?
E şimdi asker diyor falan yazıya gelsin diyor.
Düz o.
Yazıya çevriliyor asker. Adam düz, düz bir ovaya.
Düzlük bir ovaya gelsinler yani.
Neyse gidiyor asker oraya, adam geliyor karşına. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi onlar duymuyor ne diyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Açıl sofram açıl. Türlü türlü yemekler saçılıyor. Yemek dala kalıyor. Ulan yiyorlar, yiyorlar. Askerler doyuyor. Yemek gene artıyor. Neyse Bismillahirrahmanirrahim diyor. Dürül sofram dürül diyor. Ee, deyince kayış oluyor geri. Kayış alıyor eve geliyor. Anasına diyor ki git diyor. Şu padişaha söyle diyor. Bir günde diyor benim askerin karnını doyurmazsa diyor. Kızını almayayım ben diyor. Karı gidiyor. Buyur karı diyor. E benim oğlan böyle böyle diyor. Benim askerimin karnını doyurmazsa kızını almam diyor. Neyse tamam diyor. Onun padişahı diyorlar. Padişah diyor ki ya onun askeri ne diyor ki zaten diyor. Biraz o zaman o hükümde develere, müvelere şeyler yükle diyorlar. Kazan, erzak, bir yazıya. Bir yemek yaptırıyorlar. Adam kabağına gidiyor.
Ben bölümünü oynayacağım.
Tıkır kabaktan, çık kabaktan diyor, pürt pürt askerim diyor. Asker dala kalıyor yazının yüzü. Kapkara oluyor. Ulan bu padişahın yaptırdığı yemek askerin yarısına yetmiyor. Yarısı aç kalıyor. Şimdi geri dönüyor, gidiyorlar.
Nasıl geçeceğimi ben biliyorum.
Neyse e, ne oldu diyor padişah soruyor vezirlerine falan. E, diyor padişahım senin e, e, as, e, adamın askerleri diyor enişteyen diyor yarısı diyor aç gitti diyor.
Tekneyle geçeceğim söyleyeyim mi de bölümünü? Tek tek artı soruyorum.
Allah Allah diyor da var.
Neyse kırk gece kırk günü davul çaldırıyorlar. Ee, şeye veriyorlar. Kızına oğlan. Kız diyor ki gerdağa girdiler tabii. Sen diyor beni diyor nasıl aldın diyor. Şu diyor kayışının kabağıyla aldım diyor. Değneğiyle diyor. Tabi onlar şeyini bilmiyor kayışın değneğin ne.
Ne işe yaradığını bilmiyor.
Nasıl ne olur ne işe yaradığını. Alıyor bak geliyor. Kızım niye geldin diyor. Baba diyor beni diyor bu kabağıyla kayışıyla diyor. Değneğiyle almış. Tilasın bundaymıştım diyor.
Tılsım.
He tılsım. Sabah oluyor bakıyor kız yok tabi gittik gidip gelmeye ya. Değnek de yok kayış da yok. Ana diyor ben gene gideceğim diyor. Canı sıkılıyor. Neyse <clears throat> yola giderken bakıyor ki, köpek karşısına çıkıyor. Nereye gidiyorsun arkadaş diyor.
Önce kedi çıkmıyor mu ki?
İşte ikisinde çıkıyor da.
Ha, ikisi de aynı anda şey.
<clears throat> Neyse diyor böyle böyle oldu diyor. Ya ondan kolay ne var diyor. Ee, alır gelirik diyor.
Şu püs, şu püslü de bulak diyor.
He, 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 kedi, he, kedi, kediye de rastlıyor.
O çıkar diyor. Ben de yakalarım diyor.
Kedi nereye gidiyorsun böyle böyle. Ondan kolay ne var diyor. Ben diyor e, beni yukarı cıymalarım değneği atarım sana diyor. Değneği alın diyor her iş yürür. Neyse köpeğine kediye. Kediye diyor. E,
Kedi köpeğe diyor.
kedi köpeğe diyor ki bak ben değneği atınca hum hum etme diyor. Aldığından kaç diyor hemen. Şimdi varıyorlar yaz günüymüş o da. E, kedi cıymalıyor çıkıyor.
Tek ne tek Suriye'yle yendi.
E, D N A alıyor atıyor aşağı. Köpek ha ho ediyor sus diyor. D N A alıp kaçıyorlar tabi.
Koş gel.
Şimdi topuz şey Bismillahirrahmanirrahim diyor. Topuzum Süleyman diyor git diyor. Padişahın kızını diyor.
Benim kabağa.
E, kaba kayışı al gel diyor. Ha, kız da geliyor. Kabak da geliyor.
Ya o dövmüyor mu kimseyi orada Topuzum Süleyman falan?
<laughs>
Sarayda.
Vermeyene vurur zaten vuruyor işte
Ee,
Vermiyor.
alıp geliyor.
vurur vur.
He.
Askerlere vuruyordur şimdi o.
He yani da <laughs> davranana girişiyor yani tekme tokat.
Tabi nöbetçileri dövüyor. He, he, he. Neyse getiriyorlar şimdi. Padişah bakıyor kız da yok, değnek de yok, kayış da yok. Sonra haber gönderiyor, bunu davet ediyor. Şey, eniştesini, kızıyla.
Oğlanı. Hı.
Ya diyor, bundan sonra diyor, padişah sen olsun diyor. Neyse, e, padişah saraydan iniyor. Adam padişah oluyor.
Evet.
Öyle de
Öyle, böylece de bitiyor hikaye.
yani ülkenin başına geçiyor.
Ha.
Ülkenin başına geçiyor. Padişah oluyor yani.
Oh.
Bir topuzun sayesinde.
He, bir topuzun sayesinde.
<laughs> Arkadaşlar bizleri iz- izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bu şekilde ve farklı videolardan, e, yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.